Güvenlik var. Aynen böyle giriyoruz. Bakın bu kadar basit. Normalde bizde biliyorsunuz nedir? Mahalle arasındaki A V M'lerde bile muhakkak ki bir X-ray cihazı olur, ötersin, bir daha girersin, çıkarsın. Üzerinde metal para vardır, bir daha döndürürler. İşte ilginç olan şu ki bu kadar saldırının olduğu, bu kadar haberin olduğu bir ülkede neden bu güvenlik kontrolü yok? Mesela geçenlerde bir haber oldu. Bu haberde bizim çok gittiğimiz Costco marketin bir şubesinde, hatta bizim gittiğimiz bir şubesinde bir adamın silahı kazara ateş almış. Bunu haber yaptılar. Ama haber olmasının sebebi aslında müşterinin silahla o markete girmiş olması değildi. Silahın kazara ateş almasıydı.
Birisine ana avrat küfür edebilirsiniz ama yeter ki dokunmayın. Çünkü burada birisine dokunmak yasak. Herhangi bir amcaya kardeşine dokunmayın. Her zaman problem. Çoğu ya da haricinde kimsenin
Eğer bunu olsaydı siz de içer misiniz diye soracaktır. Cevabınız ne olursa olsun kendime yapıyorum. Kendi yapacak. Sen de içer misin dediğinizde yok zahmet etme ya teşekkür ederim derseniz muhtemelen kendisine kahve hazırlayacak, alacak o bardağı karşınızda lıkır lıkır içecek. Hiç bundan rahatsızlık duymayacak, hiç utanmayacak. Ben içerken karşı bana bakıyor gibi bir tavra hiç girmeyecek. O yüzden böyle şeylere hazırlıklı olmanız lazım. Amerikalılar tabii çok net, çok cin insanlar.
Birisine çek verdiğinizde karşılıksız çıkarsa sorumluluk sizdedir. Burada ise durum biraz farklı. Birisi size çek verdiğinde eğer karşılıksız çıkarsa sadece verenden değil sizden de para kesiyor. Bunu da bilmeniz lazım. Çek konusuna değinmişken ilginç bir bilgi daha vereyim. Burada bankaya bir çek yatırdığınızda otomatikman hesabınıza para geçiyor. Çekin sahteliği sonradan araştırılıyor. Siz de aa param yattı biraz harcayayım dediğinizde sonradan sizin çekiniz sahteymiş, o yüzden parayı geri alıyoruz dediklerinde şok olup kalabilirsiniz. Çünkü burada çek dolandırıcılığı çok fazla. Bu konu bizim başımıza geldiği için biliyorum. Daha önce bununla ilgili bir video da yapmıştık. Eğer izlemeyenler varsa mutlaka izlesin.
Suçluları, hatta cinsel suçluları ifşa eden web siteleri var. Karşı komşunuz sapık mı, tacizci mi ya da herhangi başka bir suçu var mı? Çok kolaylıkla bu web sitelerine girip öğrenebiliyorsunuz.
Amerikan toplumu ile ilgili genellikle söylenen şeylerden bir tanesi de obezlik. Çok fazla şişman insan olduğunu söylerler. Evet, burada obezite var. Şişman insan sayısı çok fazla. Çünkü bildiğiniz gibi burada fast food kültürü çok ucuz ve çok yaygın. İnsanlar bununla besleniyorlar. Hani bizdeki gibi evde yemek pişirme olayları da çok fazla olmadığı için sağlıksız beslenme özellikle Amerikan toplumunun birçoğuna böyle yayılmış durumda. Ama buna rağmen Amerika'da sağlığına çok dikkat eden, sağlıklı beslenen, bunun için çabalayan insanların sayısı da az değil. Sokaklarda her gün böyle birilerinin koştuğunu görürsünüz muhakkak. Özellikle bizi en hayrete düşüren şeylerden bir tanesi de burada bizde ölmeyi bekleyen amcaların, teyzelerin sokaklarda spor yapması. Bastonuyla, yürüteciyle yürüyen, yürümese bile böyle güdüm güdüm İlerleyen dedeleri, nineleri gördüğümüz zaman vallahi biz kendimizden bile utanıyoruz açıkçası. Tabii buna çevre koşulları da imkan sağlıyor. Evden çıktığınızda yeşillikler içinde yürüyebiliyorsunuz. Kimi zaman bir ormanın içinden geçiyorsunuz, zaman zaman da bir nehir kenarından, göl kenarından da geçebiliyorsunuz.